Bugünkü videoda temettü yatırımcılarının gözdesi Türk Traktör şirketini analiz edeceğiz. Şirketin hem hikayesine hem de 5 yıllık finansallarına odaklanacağız. Son derece kapsamlı bir şirket analizi sizleri bekliyor. Hazırsanız başlayalım. Türk Traktör şirketi traktör, iş makinesi, tarımsal ekipman üretim ve ticaret yapan bir şirket. Şirketin ana faaliyet konusu bu ve oldukça köklü bir firma. 1954 yılında kurulmuş. Türkiye'nin önemli otomotiv sektöründeki faaliyet gösteren şirketlerden birisi konumunda.
Burada halka açıklık oranını görüyoruz. %25 halka açık. Biliyorsunuz Koç Holding'le ortak konumda. Bir de CNH Industrial'da traktörün ihracat tarafında ortak olduğu şirket.
Yine bir yabancı ortak var. Dolayısıyla yine burada biraz daha kurumsal bir yönetim olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, Türk Traktör şirketi Avrupa'nın en büyük, dünyanın ise dördüncü büyük traktör pazarı olan Türkiye gibi bir ülkede pazarın yarısına yakınına sahip bir şirket. Ne kadar bu sektöründe güçlü olduğunu gösteren bir veri. İhracat tarafına baktığımızda ise Türkiye'den yurt dışına ihraç edilen traktör satışlarının her 4 traktörden 3'ü yine Türk Traktör'e ait diyebiliriz. Türkiye'de üretilenlerin ise %60'ını tek başına üretiyor.
Evet, şirket yalnızca traktör üretmiyor. Aynı zamanda iş makineleri tarafında da bir faaliyet gösterdiğini söyleyebiliriz. 2020'den bugüne yerli kazıcı ve yükleyici üretimde gerçekleştiren bir şirket.
Evet, traktör ve iş makineleri tarafından bahsettik. Bir de tarımsal ekipman tarafı var. Biçerdöver, işte toplama makineleri vesaire gibi tarımsal ekipmanlar tarafında da yine ciro elde ediyor.
Burada en önemli kalemlerden birisi bildiğin gibi buradaki bayi sayısı. Yani dağıtım ağı ne kadar genişse hem yurt içinde hem yurt dışında o kadar fazla çiftçiye direkt temas kurabiliyorsunuz. Traktörde burada güçlü bir satış bayisi var. Ekranlarınızda da Türkiye haritası üzerinden gösterdiğimiz grafikte aslında bunu yansıtıyor.
Evet, bayileri oldukça fazla. Dağıtım ağı gayet iyi. Bir de üretim tesisleri var. Onlardan biraz bahsedelim.
Evet, burada iki tane önemli fabrikası var. Birisi Ankara'daki fabrika. Burada motor, transmisyon, aks ve iş makineleri üretimi yapılıyor. Erenler fabrikasında ise boyahane ve traktör montaj süreçleri gerçekleştiriliyor diye söyleyebilirim.
Evet, Türk Traktör ürünlerini kime satıyor? Yani müşteri portföyünü kim oluşturuyor?
Pazarda müşterisi oldukça dağınık ve tabii ki buradaki ana müşterisi çiftçiler.
Son kullanıcı çiftçilere satıyor. Bir de kamu kuruluşlarına da satıyor, değil mi?
Evet, burada önemli özellikle Orman Genel Müdürlüğü gibi, işte belediyeler gibi, karayolları gibi traktöre ve iş makineye ihtiyacı olacak kamu kurumlarında yine bu traktör satışlarını gerçekleştiriyor.
Evet, şu bilgiyi de kısaca vereyim. 2024 yılında da bu kamuya yaptığı satışların zirve yaptığı bir yıldı. O bilgiyi de verelim. Evet, ihracat tarafında, yurt dışı tarafında ise aslında sadece tek bir müşteri var diyebiliriz. Yani ortağı olduğu CNH Industrial'a satıyor. Bu şirketin dağıtım pazarlama ağı sayesinde ürünlerini globale satmış oluyor.
Oradan da payını alıyor. Evet, New Holland ve Case olarak iki markadan bahsetmiştik. Burada New Holland markası pazarın %32'sine sahip. Case ise daha profesyonel çiftçiler için üretilen bir ürün. O da pazarın %8'ine sahip. Yani burada aslında ciddi bir pazar payı var sadece ürün bazında bile.
Türkiye her ne kadar büyük bir pazar olsa da, Avrupa'da birinci, dünya dördüncü büyük pazar olsa da burada 2024 verilerine baktığımız zaman hacim bazında bir daralma, ciddi bir daralma olduğunu görüyoruz. Tabii ki bunun çeşitli sebepleri var. En önemli sebebi tabii ki Türkiye ülke içerisindeki faiz oranlarının son derece yüksek olması. Dolayısıyla buradaki çiftçilerin veya bu araçları kullanacak olan kamu kurumlarının burada alım konusunda biraz iştahsız olduğunu görüyoruz.
Bir de tabii ki tarım sektörüne bağımlı olduğu için tarım sektöründeki etkilenmeler iklim sebebiyle yine şirketi kötü şekilde etkiliyor. Şimdi pazardaki bahsettiğimiz daralmayı grafik üzerinden görüyoruz. Burada gördüğünüz gibi yurt içinde %48, yurt dışında ise %25, yani çok ciddi derin bir daralma var.
Çok ciddi düşüş var.
Traktör satış adetleri çok düşmüş.
Satışlarda düşüş olduğunu görüyoruz. Tabii ki bunda üretim tarafında da düşüş oluyor. Dolayısıyla burada bir stok kontrolü mekanizması mevcut. Üretim tarafına baktığımız zaman yine traktör tarafında %38'lik bir azalış, transmisyon tarafında ise nispeten daha iyimser bir azalış olduğunu görebiliyoruz. Onda da %30'luk bir azalış olduğunu söylüyor. Tabii burada satış tarafındaki azalma aynı zamanda üretimi de etkiliyor. Üretimde de burada şirket stoklarını doğru yönetmek için belli aralıklarla planlı kesintilere gittiğini söyleyebiliriz.
Evet, bu da özellikle daha henüz gelmemiş olan, yakında gelecek olan son çeyrek bilançosunu kötü şekilde etkileyecek. Çünkü uzun süre üretim tesisleri kapalı kalmış oluyor. Ondan dolayı bu son çeyreğe yansıyacak. Evet, burada az önce bahsettiğimiz frene basma mevzunu görüyoruz. Burada satışa hazır son ürünlerde bir artma var. Bunun sebebi talep olmaması, sipariş olmaması. Ürünler şirketin elinde birikiyor. Öte yandan ham madde tarafında ise stokları azalıyor ve bunları şirket yenileme ihtiyacı duymuyor. Çünkü geleceğe dair güçlü bir talep yok.
Güçlü bir talep yok.
Evet.
Evet, otomotiv sektöründe elektrikli araçlara doğru bir yönelim var. Sektör bu tarafa doğru gidiyor. Traktör tarafı da bu tarafa doğru Ar-Ge çalışmalarına ve yatırımlarına devam ediyor. Yani elektrikli traktörler üretmekle alakalı çalışmalarına devam ediyor. Buna göre bir yatırım stratejisi var şirketin. Bunu söyleyebilirim.
Yanlış hatırlamıyorsam sektöründe Ar-Ge tarafına bu kadar önem veren de başka bir şirket yok. Yani bu sektörde genellikle Ar-Ge tarafı boş geçiliyor. Ama traktör burada satışları düşmesine rağmen, üretimleri düşmesine rağmen Ar-Ge tarafını ihmal etmiyor ve buna para harcamaya da devam ediyor. Burada devam eden yatırım olarak Erenler Fabrikası'nda bir yatırımları var. Burada amaçları traktör kabin iskeletini yerli şekilde kendi tesisleri bünyesinde üretebilmek.
Ya şirketin diğer önemli yatırımlarından birisi de kendi ihtiyacı olan enerjinin tamamını yenilenebilir enerji kaynaklarından elde etmek için yatırımları mevcuttu. 2026'da bu yatırımlar tamamlanacak ve tamamen şirket ihtiyaç duyduğu enerjiyi kendi bünyesinde karşılayabilecek.
Evet, burada gördüğünüz veriler 2024 yıl sonuna göre hazırlanan bir slide olduğu için eski. Buradaki yatırım bütçesi de daha az. Burada ortada gördüğümüz Kayhan Ertuğrul ve Terramak'ın satın alınması olayı da iptal oldu. Onu da söyleyelim. Evet, videonun hazır daha başlarındayken şu hatırlatmayı da yapalım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, içerikleri beğeniyorsanız videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kanalda şu anlık bu tarz şirket analizleri ve sektör içi karşılaştırmaları yapıyoruz. Yeni içerikleri takip etmek için de takip almayı unutmayın diyelim ve traktörün güçlü ve zayıf yönlerine geçelim.
Evet, şirketin en güçlü yanı tabii ki buradaki pazar liderliği ve marka gücünden geliyor. Ayrıca şirket hem üretim tarafında hem de ihracat tarafında Türkiye'nin önde gelen şirketlerinden birisi kendi alanında.
Evet, bir de bahsettiğim diğer sektöründeki diğer şirketlerin önem vermediği Ar-Ge tarafına bu kadar yoğun bir şekilde yatırımlar yapması ve elektrik dönüşümünü yakalamaya çalışması, otonom tarım ekipmanları üzerine çalışması şirketin geleceğe dair de bir öngörüsünü bize gösteriyor. Doğal olarak bu da güçlü yönlerinden biri.
Evet, şirketin zayıf taraflarına bakacak olursak bir kere tek müşteriye bağlılık durumu mevcut. Özellikle ihracat tarafında satışlarını CNH üzerinden yaptığı için burada ilerleyen süreçte çıkacak bir anlaşmazlık, işte yol ayrımı falan gibi bir şey olursa traktör için de bu maalesef olumsuz yönde yansıma ihtimali olan bir risk olarak önümüze çıkıyor diye söyleyebiliriz.
Evet, sektör olarak da düşünürsek burada traktör satışlarına çok bir bağımlılık var Ciro'da. Aslında Türk Traktör bunu yapmayı planladığı satın alımlara, Kayhan Ertuğrul ve Terramak satın alınma planıyla bu cirosunu biraz daha çeşitlendirmeye, yaymayı hedefliyordu. Ancak bu satın alımda olmadı. İş makineleri tarafında biraz varlık göstermeye çalışıyorlar ancak tabii traktöre kıyasla çok düşük kalıyor cirodaki payı.
Ya tabii buradaki Türkiye'de şu an finansman maliyetlerinin çok yüksek olması buradaki insanların, çiftçilerin alım yapma ihtimalini düşürüyor. Bu en önemli tehditlerden birisi olarak karşımızda. Bir de diğer taraftan da iklim krizi ve işte mevsimlerin değişmesiyle birlikte meydana gelen kuraklık ve don olayları çiftçinin ürününe direkt olumsuz yönde etki ediyor. Dolayısıyla onların alım gücü düştüğü için traktör satışları da burada olumsuz yönde etkileniyor diye söyleyebiliriz. En büyük tehditler de bu.
Evet, bu slaytta da şirketin 2024 yıl sonu faaliyet raporunda belirtmiş olduğu hedefler var. Bu hedeflere ulaşılmadı maalesef. Üretim ve satışlar umulduğu gibi gitmedi. Pazarda çok bir daralma oldu. Bir de bir sonraki slayta geçelim. Burada da şirketin Aralık ayında yayınladığı yatırımcı sunumundan aldığımız bir veri var. Burada da son beklentiler var. Bunlar revize edilmiş beklentiler.
Yani şirket aslında ilk yıl başında koymuş olduğu hedefleri tutturamadığını görebiliyoruz. Zaten bu da hisse fiyatlarına yansımış durumda.
Evet, ama burada da şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Türk Traktör'ün yatırımcı ilişkileri gerçekten çok iyi çalışıyor bence. Yani diğer şirketlerde hep görmek istediğimiz şeyleri bu şirket özelinde gördük. Her ay yatırımcı sunumu paylaşıyorlar. Bence çok kıymetli bir şey. Yatırımcısına değer verdiğini gösteriyor. Ekranda gördüğünüz gibi hedeflerini net ve somut bir şekilde de paylaşması benim gözümde çok değerli.
Evet, aylık olarak hem Türkiye pazarında hem ihracat tarafında hem de Türk Traktör'ün kendi yapmış olduğu satışları da sektörel verilerle birlikte yayınlıyorlar. Burası oldukça değerli tabii ki yatırımcı için. Evet, şirketin faaliyetleriyle alakalı değerlendirmelerde bulunduk. Şimdi gelelim şirketin finansal tablosunu detaylı bir şekilde inceleyelim. Burada iyiye giden ve kötüye giden Kalemler hangileri, hangileri bir risk içeriyor, hangileri şirket için bir fırsat olarak önümüze çıkabilir? Bunları değerlendirelim.
Evet, öncelikle şundan başlamak istiyorum. Damadora'nın sektör verilerinde %13'lük bir büyüme var CAGR olarak. Burada toplam 5 yılda bile %9'luk bir büyüme elde etmiş Ciro'da. Son 2 yılda ise bildiğiniz gibi zaten az önce de anlattık. İşlerin çok kötü gitmesi dolayısıyla dolar bazında ciddi ciroda kayıplar var.
Sadece ciro'da yok, marjlarda da aynı kayıpları görebiliyoruz tabii ki doğal olarak. Burada en önemli şeyler bence öz kaynak artışları azalıyor durumda. Tabii ki burada öz kaynak artışının azalmasında şirketin ciddi bir temettü ödemesinde etkisi var. Bunu da söylemekte fayda var.
Nakitlere baktığımızda ise nakitlerde yine son 12 ayda son 4 çeyreğin verisinde çok ciddi bir düşüş var. Yani oran bazında bakarsak 150 milyon dolardan 15 milyon dolar düzeyine düşmüş.
Çok ciddi bir geri çekilme var.
Burada yine tabii belki cirodan marjlardan bile daha derin bir nakit kaybı var. Nakit üretme yeteneğini şirket son yılda kaybetmiş gibi görünüyor.
Bunu İFNA net kâra baktığımız zaman aslında görebiliyoruz. Şirketin muhasebesi olarak açıkladığı karın büyük bir çoğunluğu enflasyon muhasebesinden kaynaklanan pozisyondan geliyor. Dolayısıyla burada İFNA'sı net karına göre daha kötü durumda. Bunu da söylemekte fayda var.
Onun için yatırımcılara her zaman hatırlattığımız gibi burada nakitlere bakmak çok kritik. Türk Traktör özelinde de bunu çok net görebiliyoruz. Net kâra bakıp işlerin kötü oldu ama o kadar da kötü olmadığı kanısına varabilirsiniz. Ancak nakitlere baktığınız zaman şirketin burada sadece enflasyon düzeltmesinden faydalandığını görüyoruz.
Benim burada dikkatimi çeken noktalardan birisi CAPEX İFNA oranı. Yani şirket kendi üretmiş olduğu İFNA'larla CAPEX'ini karşılayamıyor. Hatta ekstra bir kaynağa ihtiyaç duyuyor. Ciddi bir kaynağa ihtiyaç duyduğunu söyleyebiliriz burada. Bunda hem İFNA'nın azalmasının etkisi var hem CAPEX'in artmasında etkisi olabilir.
Evet, şirket CAPEX harcamalarında herhangi bir frene basmış gibi görünmüyor. Yani işler kötü biraz yatırım yapmayayım gibi bir noktada değil. Bu işlerin düzeleceği zamana hazırlanmak istiyor.
Evet, diğer önemli kalemlerden birisi borçluluk tarafı. Borç tarafına baktığımız zaman yine burada son yıllarda artan bir borçluluk kaldıraç oranı olduğunu görüyoruz. %53'lerden %59'lar seviyesine çıkan bir oran. Bu aynı zamanda finansal borçlardan kaynaklandığını görebiliyoruz. %52'den %68 bandına çıkan bir finansal borç var.
Evet, şirketin finansal borçları artmış görünüyor. Faiz ve nakit çıkışlarına da, finansman nakit çıkışlarına da baktığımda çok ciddi oransal absürt değerler görüyorum. Bunda tabii ki İFNA'nın çok düşmesinin de etkisi var ama muhtemelen faiz ödemeleri de artmıştır diye düşünüyorum. Nakit tarafında atladığımız ve burada da karşımıza çıkan FCF serbest nakit akışlarında da son 4 çeyrekte negatif değer, yani nakit üretememiş, serbest nakiti negatif diye söyleyebiliriz. Zaten aşağıda da piyasa çarpanlarında hesaplanamadığını görüyoruz. İstersen piyasa çarpanlarına doğru geçelim.
Piyasa çarpanlarına geçelim ama ben işte bu şirket böyle şirket grafiklerini gördüğüm zaman hisse fiyatları 1000 liralardan dolar bazlı hangi seviyelerde hatırlamıyorum.
İşte bugün TL bazlı yarı fiyatlarında fiyatlanan bir şirket. Ben en çok buna üzülüyorum. Yani bu şirkete temettü ödüyor diye %50'lik %60'lık bir düşüşü öngörüldüğü halde, değerleme yaparak bu bulunabildiği halde insanların burada işte alacakları temettüye endeksli hisse satmamalarını bana anlayamıyorum yani. Bu şey bana çok garip geliyor. Sen ne düşünüyorsun?
Biraz maliyet tarafına da takılıyorlar ya, ondan dolayı olabilir yani. Tekrar alıp satınca mesela yukarıda satıp aşağıda alsa maliyeti değişiyor. Biraz o maliyet konusunda takık oluyorlar benim bildiğim. Biraz ondan dolayı yani bir hisseyi asla satmayayım mantığı var. Satarsam bütün hesabım allak bullak olur. Her ay almam gerekiyor mantığı var. Yani bu kadar derin düşüşlerde bile işte beklenebiliyor.
Ya bir de şirket zaten kurumsal bir yapısı olduğu için aslında beklentilerini paylaşıyor. Beklentilerinin daha kötü gelmiş olmasını anlarım. Yani eğer hani siz beklentinize göre bir hesaplama yaptınız, hisse fiyatlarının %40 düşmesini öngörüyordunuz da beklentilerine daha kötü geldiği için %10'da orada piyasa ekstra satmış olsa onu anlarım. Ama eğer siz burada işlerin kötüye gittiğini bildiğiniz halde bir işlem aksiyon almıyorsanız burada değerleme ile alakalı bir şey yapmıyorsunuz. Tamamen duygularınızla hareket ediyorsunuz anlamına gelir. Burada ben piyasa çarpanlarına baktığım zaman özellikle nakit akımları tarafında firma değeri ifna ve piyasa değeri ifna rasyolarında çok absürt değerler görüyorum. Aynı zamanda FCF taraflarında da az önce senin de söylediğin gibi hesaplanamayan veriler var. Şirketin de bilançoları bozulma eğiliminde diye söyleyebiliriz.
Evet, şu an içinde bulunduğumuz duruma bakarsak ise hissenin fiyatları düşmüş durumda. Çok ciddi derin düşüşler oldu. Bu noktada da şirketin bahsettiğimiz gibi şeffaf bir şekilde beklentilerini paylaşmasından da faydalanarak geleceğe yönelik bir nakit akış tahmini, ciro artış tahmini yapmamız gerekiyor. Bunu değerleme aracılığıyla yapıyoruz biliyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra şirketin herhangi bir potansiyel içerip içermediğini, piyasanın fazla mı cezalandırdığını bu şekilde anlayabiliyoruz.
Dolayısıyla geleceğe yönelik bir beklentiyle değerleme yapmakta fayda olduğunu düşünüyoruz. Hisse fiyatlarının çok geri çekilmiş olmasından dolayı fiyatların içerisinde mi değil mi bunu bir incelemeye çalışacağız.
Evet, Türk Traktör şirketini sizi fazla detaylara boğmadan şirketin ana faaliyetleri, sattığı ürünler ve genel manada finansal verilerini sizler için yorumlamış olduk. Bundan sonraki analizlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.